Merhaba arkadaşlar, Torpilli Matematik'e hoş geldiniz. Bugün sizinle L G S sınav puanı ile yerleşen arkadaşlarımızın e, istatistiklerini paylaşacağız. İlginç istatistikler var. Şimdi önce genel bir bilgi verelim. E, ortaokulda dan mezun olan bir milyon iki yüz otuz altı bin üç yüz sekiz arkadaşımızın L G S başvurusunu Milli Eğitim otomatik olarak yaptı zaten. Ancak herkes girmedi. E, iki yüz otuz beş bin kişi bu sınava girmedi arkadaşlar. bir milyon otuz bir bin yedi yüz doksan dokuz kişi bu sınava girdi. Peki bir milyon kişi de kaç kişi sınav puanıyla bir yere yerleşti derseniz arkadaşlar yüz seksen sekiz bin sekiz yüz yetmiş beş kişi yerleşmiş. Yani yaklaşık yüzde on dokuzu. Her yüz kişiden on dokuzu L G S puanıyla bir okula yerleşmiş. seksen biri, e, yerel liselere yerleşmiş. Adrese dayalı liselere yerleşmiş veya işte, e, kayıt alanı dışındaki liselere yerleşmiş. Puansız liselere yerleşmiş. Şimdi arkadaşlar, e, malum, e, yirmi soruluk testler var, on soruluk testler var. yirmi soruluk testlerde en başarılı olunan ders fen bilimleri arkadaşlar. on dört doksan bir ortalamayla. Bunu Türkçe takip ediyor. on dört sıfır sekiz ortalamayla. E, en son sonuncu olarak matematik geliyor. dokuz virgül otuz sekiz, e, doğru cevap ortalamasıyla. Bakın bunlar netler değil arkadaşlar. Doğru cevap ortalamaları. Haberiniz olsun. on soruluk testlerde en başarılı ders din kültürü arkadaşlar. sekiz elli yedi. Din kültürü Türkiye Cumhuriyeti ve İnkılap Tarihi dersi takip ediyor. yedi seksen dokuz ortalamayla. Ve bunu da, e, yabancı dil takip ediyor sonuncu olarak altı virgül seksen beş ortalamayla. Şimdi ben size anlatacağım. Bu derslerde, e, kaç kişi full yaptı, matematikte kaç kişi sıfır yaptı, yani sıfır net yaparak liseye yerleşen, L G S puanı yerleşen arkadaşlarımız var. Bunların sayılarından bahsedeceğim. Ve bir de ortalama olarak en çok, e, kaç net yapılmış, kaç doğru yapılmış, özür dilerim, bundan bahsedeceğim. Şimdi Türkçeden başlayalım. Arkadaşlar Türkçeden yerleşen öğrencilerin yüzde üç nokta ikisi tüm soruları doğru cevaplamış. Yani altı bin kırk dört öğrenci, yaklaşık altı bin öğrenci diyelim. altı bin tane öğrenci Türkçedeki tüm soruları doğru cevaplamış. Peki en fazla gözlenen doğru sayısı nedir derseniz arkadaşlar yüzde on iki ile on yedi doğru gözüküyor. yirmi iki bin kişi, yirmi iki bin altı yüz küsür kişi on yedi tane Türkçeden doğru yapmış arkadaşlar. Net ortalamasını söylemiştim, on dört virgül sekiz. Evet, şimdi gelelim matematiğe. Arkadaşlar yerleşen öğrencilerin sadece yüzde biri, bu en düşük oran matematikte, sadece yüzde biri matematiği full doğru yapmış. Yani bin sekiz yüz seksen sekiz kişi matematiği doğru yapmış. Ve bunun, e, bin sekiz yüz seksen sekiz kişinin üç virgül yetmiş dört katı, yani yedi bin kişi matematikten sıfır doğrusu var arkadaşlar. Ve bu yedi bin kişi sıfır doğruyla, e, L G S puanıyla bir liseye yerleşmiş arkadaşlar. Çok enteresan. Peki ortalama nedir derseniz? Arkadaşlar ortalama Yani en çok görülen doğru sayısı, ortalama demeyelim, ortalamayı söyledik zaten dokuz nokta otuz sekiz. En fazla gözlenen doğru cevap sayısı on üç arkadaşlar. Bu da yüzde altı. Yani e, ne oluyor? on dört desek, yani on dörtte kişide bir kişi e, on üç tane ortalama doğru yapmış. Fen'e geçtik arkadaşlar. Fen'de e, ortalamamız on dört doksan birdi. on dört doksan bir ortalamamız var ama en çok görülen doğru cevap sayısı on sekiz arkadaşlar. yüzde on üç virgül sekiz kişi, yüzde on üç virgül sekiz yani yirmi altı bin kişi on sekiz tane doğru yapmış. Ama tabii diğerleri bu ortalamayı düşürüyor. Ortalamayı on dörtte tutuyor. Peki tüm soruları doğru yapan kaç kişi var Türkçe'de? Arkadaşlar yüzde yedi virgül kırk altı tüm soruları doğru yapmış. Yani on dört bin kişi Türkçedeki soruları doğru yapmış arkadaşlar. Özür dilerim. Fendeki soruları doğru yapmış. Ve şimdi on soruluk testlere geçtik. Az önce söyledim. En başarılısı din kültürüydü. Arkadaşlar en çok ortalama sekiz elli yedi. En çok görülen doğru cevap da on. Yani onda on yapmışlar. yüzde otuz sekiz. L G S puanına giren yüzde otuz sekizi. onda on yapmış. Bu da yetmiş bir bin yedi yüz yetmiş kişi ediyor arkadaşlar. Sonra inkılap tarihi demiştik. Bu da arkadaşlar e, hepsini doğru yapanların sayısı yüzde yirmi. En çok gözlenen doğru sayısı da yüzde otuz iki ile dokuz cevap arkadaşlar. Peki yüzde yirmi ne yapıyor? yüzde yirmi otuz yedi bin yedi yüz kişi yapıyor. yüzde dokuz ne yapıyor arkadaşlar? yüzde dokuzda altmış, yüzde otuz iki de yani dokuz net yapan da altmış bin kişi yapıyor arkadaşlar. Yani e, şöyle düşünebiliriz. İnkılap tarihini e, işte kaç kişi girmiş? yüz seksen bin kişi girmişti. Bu yüz seksen binin üçte biri yani altmış bin kişi dokuz on net yapıyor arkadaşlar. Ee, onu söyleyebiliriz. Peki. Din kültürünü söyledik, inkılap tarihini söyledik. En son İngilizce kaldı. İngilizce'de arkadaşlar ortalamamız altı seksen beş demiştik. Ee, en çok doğru yapanlarla görülen en büyük doğru ortalaması aynı. Tüm soruları doğru yapanlar, bu da altmış bin kişi arkadaşlar. Yani e, tüm soruları doğru yapan altmış bin kişi yüzde otuz ikisine tekabül ediyor. En çok doğru ortalaması da yine e, altmış bin kişi de full doğru yapanlarda, onda on yapanlarda. Ama tabii diğerleri e, yüzde işte geri kalan yüzde yetmişi de tabii düşük yaptığı için ortalamamız ondan altı seksen beşe iniyor. Son olarak şundan bahsetmek lazım. Arkadaşlar e, L G S sonuçları açıklandığında kızlar matematik hariç diğer derste erkeklerden daha başarılıydı. Ancak yerleşenlere baktığımız zaman kızlar bütün derslerde erkeklerden daha başarılı ama çok büyük bir fark yok. Yani çok düşük seviyelerde bir farktan bahsediyoruz. Yine şunu biliyorsunuz, zaten yaşıyorsunuz. Bu sene arkadaşlar ne oldu? Yüzdelik dilimler Çok düştü, okulların özellikleri düştü, puanları yükseldi. Çünkü arkadaşlar e, sorularda nispeten kolaylık var. Matematikte özellikle e, bir kolay olduğunu söyleyebiliriz. dört yüz beş yüz puan dilimine girenlerin yüzdesi, yüzdeliği geçen yıla göre yüzde yüz artmış arkadaşlar. O yüzden yığılmalar e, burada olduğu için e, puan notları da puanlar da yükseldi arkadaşlar. Evet. Bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bize destek olmak için e, bildirimleri açıp yeni videolardan da haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Torpilli Matematikle kalın.